2011 yılında agent olarak başladığım UBİT Çağrı Merkezi'nde direktör olarak devam ediyorum. UBİT K12, üniversite, web ve mobil çözümleri için yazılım hizmeti vermekte. Aynı zamanda çağrı merkezi insan kaynağı yönetimi gibi ihtiyaçlar için de destek, inovatif yazılım çözümleri sunmaktadır. Kayıt ve ücret sorgulamaları, lokasyon bilgisi, eğitim detayı, teknik destek, şifre destekleri, veli şikayet, öğrenci önerileri, tavsiyeleri kayıt altına alıyoruz. Geri bildirimleri anlık olarak kaydedip analiz ediyoruz. Sorunları ilgili birimlere iletiyoruz. Çözüm sürecini takip ediyor. Genel müdürlüklere, hizmet verdiğimiz firmalara sonuçları bildiriyoruz. Memnuniyeti artırmak için de süreçleri iyileştiriyoruz. Tegsoft ile çağrı yönetimini kolaylaştırmak, hızlı yönlendirme yapmak, veri takibi için kullanıyoruz. Beklediğimiz verimlilik ve müşteri memnuniyetini artışını sağladı açıkçası. Beklentilerimizi büyük ölçüde karşıladığını söyleyebilirim. Agent sayısı ve çağrı kapasitemiz arttı. Çağrı sayısı ve çözüm hızımız yükseldi. Sistem artan talebi sorunsuz karşılamamızı sağladı. Lokasyona bağlı kalmadan da çalışma imkanı sunması çok büyük bir avantaj sağlıyor bize. Artpro ekibinin hızlı desteği inanılmaz bir katkı sağlıyor. Çünkü bizim için zaman her zaman çok önemli. Hızlı çağrı yönlendirme, müşteri bilgilerine anında erişim, detaylı rapor ve performans takibi, çoklu kanal, ses, mesaj desteği, bu özellikler hızlı ve kaliteli hizmet sunmamıza yardımcı oldu. Geleceğe yönelik ihtiyaçlarımıza destek olacak, karşılayacak çalışma arkadaşı olarak görüyorum ben Tegsoft'u.